Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Biz uyandık. Çocukları okula yolladım. Yumurta kırdım onlara. Son ekmeği yediler. Ben de Murat'a dedim ki gelirken fırından ekmek al. Almış. Ne almış böyle? Bakalım. Simit al demiştim. Kahvaltıyı bugün hazır böyle. Hazır yapacağız. Gece dörtte uyudum. Hiç yani bir de bir şey yoktu. Bak böyle şeyler almış. Şöyle tabak hazırlayalım. Ben o gelmeden her şeyi hazırladım. Şöyle sosisli poğaça almış. Şöyle yarısını bana, yarısını ona. Simit iki tane var ama dur şimdi. Şunu yarım yarım yapayım bize. Nedense eskiden beri şu patatesli poğaçayı çok seviyordum. Çok seviyorum. Çok ilginç. Herkes sevmez bunu ama ben çok seviyorum niyeyse. Böyle hamuruna katılmış gibi böyle çok güzel duruyor. Yumuşacık. Birer tane böyle poğaça almış. Onu da yarımşar böldü. Çayımı demlemiştim. Ali'ye de okuluna çay yolladım. Arkadaşları getiriyormuş. Burada bir tane daha simidimiz var ama onu şimdi böleyim mi? Bu yetecek gibi böyle bize. Neyse dur böleyim gene Murat'a. Ama burada daha tahinli almış ya. Bunu belki ye- yiyemeyiz. Dur hele bir yiyelim. Zaten hastayız. Ağzımızın tadı yok. Azıcık şöyle bir şey alalım dedik. Ha, tahinli almış böyle. Böyle dursun. Şöyle. Onu başka tabağa keseceğim. Limonlu çay içeceğim şimdi. Bu gece tıkandım. Dörde kadar uyuyamadım. Salona geldim artık. Dörtten sonra uyudum. Dolmuş dolmuş sinüslerim. Böyle bir hastalık yok. Dikkat edin arkadaşlar. Gerçekten dikkat edin. Çok kötü salgın var. Biz yakalandık, siz yakalanmayın. Yumurta kırdım çocuklara da tereyağında. Bayıla bayıla yiyorlar sabah sabah. Maşallahları var bizimkilerin. Oturuyorlar şurada sinide. Şöyle yiyelim, kendimize gelelim. İlaçlarımızı içelim. Şifamızı bulalım inşallah. Kahvaltımızı yapalım. Gün başlasın. Şeker koymamışım.
Evet arkadaşlar, evleri süpürdüm. Bir mutfağı süpüreyim dedim. Balkonu süpüreyim dedim. Çok batmıştı. Ay ben bir durduramadım kendim, bütün eve bir giriştim. Anlatamam size. Bakın benim kül kedisi köşeme. Evet, mutfakta arkadaşlar böyle minderi serdim buraya. Bu balkonda duruyordu. Bunun böyle dayanma yeri de var, sırt kısmı, ama böyle koydum. Bu yastık da burada niye diye soracak olursanız arada uyuyorum burada <laughs> dermiş. Murat gibi şakalarım tuttu benim de. Evet, kül kedisi mutfakta uyur. Neyse, çocuklar sırtını dayasın diye koymuştum onu öyle. Bir salonda duruyor, bir burada geziyor bu yastık böyle. Ondan sonra arkadaşlar bütün evi dip köşe süpürdüm. Hep robotu açmıyorum yani. Şimdi çay içeceğim burada. Birazcık da e, Instagram'da bir şeyler paylaşacağım. Öyle işte arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar çiçeğim de, yukka çiçeğim de şey olmuş. Bakın çöpe koydum. Atacağım ama onu birazdan. Ee, kurumuş. Tamamen çürümüş bu kökü. Diğeri duruyor ama sapasağlam. Bunu atacağım birazdan çöpe, orada durmasın. Öyle ben bu minderi buraya koydum. Çocuklar çünkü arkadaşlar salonda tabaklar ellerinde, koltukların üzerinde aşırı fazla döküyorlar sabah. Onlar okula gittikten sonra her yer kırık içinde kalıyor. Ben de o yüzden şu sini var ya, bu küçük boy, bir de büyük boy var bunun şurada buzdolabının arasında. Onu buraya koyuyorum sabah. Burada yumurtalarını yiyorlar, kahvaltılarını yapıyorlar. İşte ya da okuldan geldiklerinde bir şeyler atıştırıyorlar. Ben de şimdi çayımı içeceğim. Ondan sonra temizliğim de bitti. Ne yapacağım? Ee, çorba yapacağım. Kemikli et çıkartmıştım. Düdüklüye atmıştım. Onunla birlikte güzel bir şifa çorbası yapacağım. Okuldan geldiklerinde yesinler. Biz de birer kase içelim diye. Şimdi birazcık boğazım yumuşasın diye böyle çay koydum kendime. Ee, çay içeceğim bir yandan da. Hatta şöyle bir oturayım. Öyle yani arkadaşlar, hastalık hastalık dinlemiyor. İşler, yemekler, yine analar çalışıyor öyle. Yani yapacak bir şey yok. Bugünümüze şükür. Yine bana birisi demiş video çekme demiş, bu halde tiksindim demiş. Direkt engelledim o kişiyi de. Yani hastayken yok tıkalı burnun yok bilmem ne neler yazmış bana böyle. Hakaret içerikli. Artık direkt engelliyorum. Hiç başımı ağrıtmaya değmez yani gerçekten. Neyse şimdi ben hızlıca çayımı içeyim birazcık. Instagram'da linklere bakayım. Ondan sonra indirimli linkler oluyorsa anlık paylaşıyorum. Ondan sonra da ne yapacağım? Hemen çorba yapımına başlayacağız bakalım.
Evdekiler hep beraberiz. Zeynep, Emir, Ali, Emine, Murat bir aileyiz. Her anımız dolu eğlenceyle. Siz de gelin katılın neşemize.
Arkadaşlar bisküvili pasta yapacağım. O yüzden şöyle muhallebi yapıyorum. Puding. Ne koydum biliyor musunuz? Buraya bir litre süt koydum. iki kaşık un koydum. Bir bardak toz şeker koydum. iki kaşık kakao koydum. bir kaşık da nişasta koydum. Altını kapattıktan sonra içine bir paket vanilya ekleyeceğim. Ee, bir kaşık tereyağı da ekleyebilirsiniz ya da sıvı yağ. Böyle bir puding yapıyorum işte. İlk defa nişasta koydum şimdi bunun içine. Hani güzel koyulaşsın şöyle diye. Bisküvili bir pasta yapayım dedim. Çocuklara değişiklik olsun.
Böyle pratik bir pasta bu. Aldığım kakao da o kadar güzel rengini salıyor ki bakar mısınız? Topaklanmalar gitsin diye şu çırpıcıyla çırpıyorum şöyle. O kıvam aldıkça gidecek. İçine ondan sonra altını kapattıktan sonra da şöyle çikolata ekliyorum. Daha da lezzetine lezzet katıyor. Aynı pastanedeki spankleler gibi oluyor tadı. Öyle.
Ne yapmışsın sen? Fotokopi çek yapıştır yapmışsın.
Aa, öyle mi dedi?
Şiir nerede? Türkü nerede? Hiçbir şey yapmamışsın. Al şunu gözünü görmesin falan dedi.
Ay, seni seviyor çünkü. Senin hep güzel şey yapmanı istiyor, anladın mı? İstemiyor öyle basite kaçmanı. Başkaları da yapmış.
Ama başkaları da öyle fotokopi çekip yapıştırmış.
Onlara niye sence burada ay, fark etmiyor musun kendini?
Onlara bir şey demedi.
Hiç hissetmiyor musun?
Hı hı. Hissettim.
Ne hissediyorsun mesela?
Hocanın beni düşündüğünü yani beni
Senden beklentisi yüksek çünkü. O yüzden sana öyle.
yazılarım da iyi. Bak, konuşma sınavım doksan.
Dibini dibini karıştır. Ya işte anla oğlum.
Ee, dinlemem yüz. Hep dinlemem yüz. Dinleme çok iyi benim.
Oğlum anla işte. Öğretmen önemsediği öğrenciyi öyle fırçalıyor ki. Niye senden hep daha iyisini beklediği için fırçalıyor seni.
Ama
Şu öğretmen ne de demiş. Ne komik, görüyor musun? Öğretmenim artık benim adıma Ece diyeceksiniz demiş. Annem de evde Ece diyor demiş.
hadi la.
<clears throat> Öyle demiş.
Edemiyoruz.
E, demiyoruz, o öyle istiyor işte. Bu kadar yapacağım. Küçük tercih. Karıştır, dibine tutmasın. Yoksa yanık kokacak. Başka? Bak böyle dibine bastır. Pastacı tatlıcı olacaksa. Niye bir ara meraklıydın?
Ben polis olacağım.
Polis o kadar o, polis. Bir şey olmaz. Bak yemeği koymuş nereye?
Nereye?
Akıllı. Koridora.
Yere mi bırakmış?
Yo, masaya.
Zeka fışkırıyor.
Kilitlemişsin kapıyı. Koş. Şöyle sıkıştır elini. Tamam, bakıyor. Kimse seni oradan kaçıramaz. Kim var orada iyi götürdün sanki. Mavi kutuyu kim?
Anne o biraz daha büyüsün. Ekmeğe falan o gidecek. Ben gitmeyeceğim.
O zaten can atıyor şimdi gitmeye. Hadi.
Çöpü o atacak.
Şuraya koy köşeye kendisi.
Ya çöpü benim görevim gerçi. Çöpü.
Hayır, köşeye koy.
Zeynep bu
Harika bir sos oldu bu arada. Hiç yani hazır paket asla almazsınız bu çikolata sosu pudingi yaptığınız zaman. İçine bir kaşık tereyağı koydum. Bir paket vanilin koydum. Bir tablette çikolata ekliyorsunuz. İster bitter ister sade, ne varsa artık. Böyle supankli olarak da yenilebilir ama ben şöyle güzel bir pasta yapayım dedim. Nostaljik pasta, bisküvili pasta. Çok severiz. Evde kimse hayır demez bu pastaya. Ben çok ince değil de birazcık kalın seviyorum böyle. Çok ince kağıt gibi böyle. Ne yediğini anlıyor, ne seni böyle şey yapıyor.
Ama alırım yani.
Hani tatlı böyle tatlı tatlı gelmiyor. O yüzden birazcık kalın yapıyorum. Şöyle güzelce sosu yaydırdık. Şimdi üzerine şöyle bisküvilerimizi koyalım. Ha?
Dökülmedi mi? Ha, yok.
Canım afiyet olsun. Yiyeceğiz bakalım.
Evdekiler hep beraberiz. Zeynep, Emir, Ali, Emine, Murat bir aileyiz. Her anımız dolu eğlenceyle. Siz de gelin katılın neşemize.
Gün başlar kahvaltı sof.
Şimdi dolaba soğuması için gönderiyorum. Aynı sponful tatlısı yapıyorlar ya, onun gibi oldu. Dolu dolu borcam. Tut yanlarını. Yanlardan. Sen var ya sen. Hı. Hı. Şuna şuna şuna. Zeynep abisinden gizli çikolata yiyor. Zeynep, evet Zeynep sus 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 dedi bana ama yakalandı abisine.
Anne ben de bir dahakine sana diyeceğim.
İkisi tencere dibi sıyırıyor.
Evet.
Ali yat istersen sofranın içine, Zeynep seni yesin oğlum. Girdin tepsinin içine. Arkadaşlar bulgur pilavı yapacaktım tavuklu. Bir baktım dolaba, bulgur yok. Ben de ne yaptım hemen? Didiklediğim tavukları tavuk döner yapacağım şimdi. Çocukların da zaten canına minnet, daha çok seviyorlar. Şimdi taze ekmeğimiz de vardı. Şöyle yumuşacık susamlı. Şurayı bir şöyle şey yapayım susamları. Ayran yapacağım. Bir de şu yaptığım turşulardan açacağım, bakalım nasıl olmuş. Deneyelim sizle birlikte. Ya okulda çok kokuyor diyor tavuk döner çocuklar. Ben de ay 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 sakın sakın diyorum, korkuyorum. Evde yapınca gene biliyorsun da artık Allah korusun. Rabbim yaşatmasın. Evdekine de güven olmuyor artık. Suyla sizle birlikte kurmuştuk Eylül ayında. Turşularım iki kavanozu bitirdik bile. Çocuklar çok seviyor. Ben de böyle yapıyorum az az. Baksanıza şuna, ne güzel olmuşlar. Maşallah. Kıtır kıtır yiyorlar. Bu tavuk dönerin içine de yakışıyor turşu. Mor soğan, turşu, bir de göbek marul vardı. Evde ne varsa onları doğradım böyle. Şöyle. Şöyle bir tane sarımsak bakayım ben. Hı.
Böyle bunlardan. Şu üçlü. Tamam, dönerimi hazırladım şimdi. Ekmekleri yapmaya başlayayım. Zeynep, ne istiyorsun ekmeğin içine?
Neler var?
Sarımsaklı mayonez, turşu, marul, göbek, göbek marul.
Hmm, turşu bir tane koy. Azıcık.
Azıcık göbek marul.
He, yeter bu kadar. Bir de tavuk döner o kadar yeter.
Evet. Ketçapımız kalmamış. Ketçap olsaydı güzel olurdu ama.
Ketçap sıkmayacaktım zaten.
Aa, iyi.
Bu böyle severim ben. İşte boru koymamalıydım.
Tamam. He, artık çok geç. Şöyle. Tamam.
Alabilir miyim?
Evet. Koş sıkıştır masada ye. Ödevlerini kaldır. Ali.
Evet, evet.
Gel bakalım. Sen neyle istiyorsun? Şimdi Ali'nin ekmeğini hazırlayalım. Ali hepsinden isteyecek büyük ihtimalle.
Koydur.
Hmm, düştüm düştüm.
Abi sen de bir tane turşu
Marul.
Ben mi?
koydur.
Turşu.
Turşu ama bol koy bence. Çok bol.
Tamam.
Soğan koy ama çok doldurma. Şunu koy.
Çok az.
Bu kadar.
Şöyle serpiştireyim. Azıcık. Tamam. Şimdi tavuk.
Double kill.
Hani bir tane alabilir miyim tavuk?
Evet, al bakalım şunu.
Anne Domino's açılmış.
Gördüm.
Hem de saat iki buçuğa kadar. Onda açılıp iki buçuk.
Dur bakayım.
Anne ne yaptın? Çok az acık sık.
Şimdi ne istiyorsun üzerine sos?
Şimdi.
Sarımsaklı mayonez.
Tabi. Bol bol bol.
Acı sos yapmayayım.
Biraz. Tamam tamam.
Evet, Emir Ali'nin ekmeği de hazır.
Ben alıp kaçıyorum o zaman. Bekleyemem.
Ayranla geliyor arkadan.
Bana da koyar ayran anne.
Şöyle bir tavuk döner arkadaşlar.
Efsane.
Efsane mi? Mayonez azıcık fazla kaçtı ama masaya otur sen de. Murat, sen ne istiyorsun? Murat. Mayonez turşu diyor. Ketçap var da sanki. Göbek marul? Aa. Niye sakın? Allah Allah. Evet, Murat sevmez, sade sever. Böyle.
Vallahi var ya, pilav mı yapsam, çorba mı yapsam, te tavuk, tavuk döner oldu.
Ligde birinciyiz baba.
Daha da bayram ettiler yani.
Rakibim otuz iki ya da otuz üç.
Ali ayran getireceğim, bekle.
Tamam.
Murat'a bol mayonez koydum böyle. O bol bol sever. Evet şöyle. Şimdi ben kendi ekmeğimi yapayım. Ben de her şeyi karışık seviyorum vallahi arkadaşlar. Ben soğan severim. Şöyle bol bir soğan atalım. Göbek marulumuzu atalım.
Böyle onu tıklayınca bir yere
Turşu koyalım.
bir de link içecek var.
Şöyle. Tamam. Şimdi üzerine tavuğumuzu ekleyelim.
Oyunun linkini at. Basıyor o linke, linkten oyunu indiriyor. Sana bir video yapmış.
Şimdi birazcık tencerede kaldı. Onları Zeynep'e vereceğim. Zeynep'e ekmeği küçüktü çünkü. Ona az geldi. Şimdi acı sosumu sıkayım. Evet. Bu da benim tercihim. Ben de böyle seviyorum. Ne yapayım? Herkesin farklı. Gördünüz. Hadi bakalım. Ayranları da yapayım hemen. Zaten hasta. Hastalığımız daha da katlanmasın. Şöyle tuz ekledim. Reklamı gibi ayranı bir türlü götüremedim. Bizimkiler başladı, dayanamıyorlar. Şöyle koyucana bir ayran yaptım. Zeynep'e de koydum. Evet, ayranlarımız da hazır. Hadi bize afiyet olsun.
Anlatmak istemiyorum. Çok kötü bir şey. Allah'ım düşmana vermesin. Tarifi yok yani.
Tamam.
Tarifi yok.
Dinlen bakalım, dinlen hadi.
Siz siz siz.
Yemek yiyor.
Arkadaşlar yemekleri yedik. Mutfağı temizledim. Çayımızı koyduk. Şimdi ne yapıyorum? Yine ben süt aldım komşumuzdan. Geçen yoğurt yaptım ya. <coughs> Ay, konuşma şeyim yok hiç de. Konuşuyorum işte. Boğazım çok acıyor. Akşamları böyle kötü oluyorum. Böyle beş kilo süt aldım. Sütlaç yapamadım ya geçen gün.
Sütlaç yapacağız. Ondan sonra en güzeli kahve. Gerçekten açık süt alın. Yağlı, güzel, kaliteli süt. Ben uzun zamandır aynı yerden alıyorum ve çok güzel. Çok memnunum. Bununla yaptığım kahvelerin tadı bambaşka oluyor. Yağlı süt olduğu için daha lezzetli oluyor. Gerçekten o kutu sütlerle hiç beğenmiyoruz bunu içtikten sonra. Şöyle iki yere bölüyorum. <clears throat> Ve kaynatacağım, vakumlayacağım. Bilmiyorum yoğurt yapar mıyım? İki kavanozum var ama belli olmaz. Bir kaynatalım bakalım. Sonrasına bakarız. Ne yapacağımıza karar veririz yani. Kaynatalım. Güzel kaymağımızı alalım. Buzlukta yine biriktiriyorum. İlk yaptığım postadan çok fazla kaymak çıktı. Buzluğa attım direkt. İlk kaymağımızı attık dolaba. Şimdi bu da ikinci posta olacak. <clears throat> Pastada böyle kalın seviyorum arkadaşlar. Kaç? bir, iki, üç, dört, beş katlı. Tam böyle şey olmamış. E, tatlı, siz söyleyin adını. Tam böyle e, soğumamış. İster Hindistan cevizi dökün, ister böyle soslarla daha da lezzetlendirin. Ben böyle yaptım. Evet arkadaşlar, çaylarımızı da doldurduk. Ben artık burada videomu veda edeyim. Kendinize çok iyi bakın. İnşallah severek, beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalımıza ücretsiz abone olup beğen butonuna basmayı unutmayalım. Allah'a emanet olun. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.